Evet başkanım, nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz Başkan Yardımcısı.
Merhabalar. Nasılsınız? Memnun oldum. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oo başkan hoş geldiniz. Başkanım ne haber? Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Merhaba. Nasılsınız? Kolay gelsin. Belediye hizmet olarak döneceksin. Kolay gelsin. Bina var mı?
Merkezi daha küçük bir esas bizim olay eğitim için
Merkezdekini biliyoruz. Ha.
İzmir'de
Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız?
tahliye ettik. Hatta yanlış hatırlamıyorsam o süreç içerisinde Türkiye'de İzmir Büyükşehir'den de önce resmi binalarda ilk tahliyeyi biz gerçekleştirdik. Raporunda da belirteceğiz. yirmi bir binası ile ilgili Datça yolu üzerinde belediyemize ait bir yer vardı. Bir iki noktada şey vardı. Onların da tamamlamasını sağlayıp artık bu muhtemelen Ekim'e kadar sıfırdan şu an yeni plan yapıyormuş gibi bir süreç ilerliyor. Bize sekiz mahalle üzerinden Marmaris Belediyesi olarak hizmet veriyorduk. Ancak altmış üç altmış sayılı yasayla birlikte alanımız genişledi. Gerçekleşmesi var. Gelirimizde de yine iki bin yirmi birde yüz kırk bir milyon altı yüz yirmi binlik gelirimizde orada bir miktar daha başarı sağlamışız. yüz elli üç milyon üç yüz sekiz bin altı yüz elli bir nokta yirmi yedilik gelirimiz, yani yüzde yüz sekiz nokta yirmi altılık bir gerçekleşme. Herhangi bir gayrimenkul satışında gerçekleştirmeden bunları başardık. İlaveten de aşağı yukarı teslim aldığımız süreçte on on bir aya kadar varan cariler varken şu anda bunu üç dört aya kadar indirmiş durumdayız. Gelen durumumuz söz konusu. iki bin yirmi iki yılı bütçemizi yetmiş bir milyon yüz yirmi beş bin pandemi süreci başlayana kadar. Takdir edersiniz ki pandemi en çok etkilediği sektörlerden birisi seyahat sektörü. Ekmeklerin satışıyla ilgili vesaire. Devamında bizzat maskenin bulunamadığı günler içerisinde kendimiz tamamen steril ortam üzerinde hazırlıklarımızı yaparak maske üretimini de gerçekleştirip sağlık kuruluşlarına kadar maske teminini o süreç içerisinde bizler gerçekleştirdik. Tüm çiftçilerimizin ellerindeki ürünlerini belediye olarak aldık ve ücretsiz olarak vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahiplerine dağıtımını gerçekleştirdik. Yine Genel Başkanımızın da çok önem verdiği bir unsurdu. Tüm o pandemi sürecinde müzik susmasın diye kendi ilçemizde yaşayan sekizinci olmuşuz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler içerisinde. Devamında işte geçtiğimiz yaz, önce yaşadığımız ilki yirmi yedi Haziran tarihinde bu geldiğimiz yol üzerinde Maraş Oteli'nin üstünde aşağı yukarı üç yüz hektarlık bir alandı. Bunun olumsuzluklarını hala daha hissetmeye <clears throat> devam ediyoruz. Bizim altı yedi Armutalan'la birlikte sekiz mahallemizde ciddi anlamda etki gösterdi. Yangının başladığı nokta Armutalan, yaklaşık olarak on üç bin altı yüz hektarlık bir alanı maalesef yangında etki altında kaldı.
Dört farklı noktada koordinasyon merkezini kurduk. Ardından sonra bizzat Sayın Genel Başkanımız Osmaniye Köyü'nde, Orhaniye ve Turgul köylerinde yer fıstığı. Çok lezzetlidir. Üretildiği takdirde çok talep görecek bir ürünümüzdür. Bu artık kaybolmaya yüz tutmuştu. Onun da kendi arsalarımızda, kendi köylerdeki tarlalarımızda ekimini gerçekleştirip ücretsiz olarak kendi köylümüze tohum desteği ve kooperatifle de birlikte bu işi de büyütmeyi hedefliyoruz. Burada hem köylünün kooperatifi olan inancı hem de kendi cebine giren miktarın artışıyla birlikte onların da sahiplenmelerini sağlıyoruz. Benzer şey kadın kooperatifimiz için de geçerli. Onlara da yerlerini tahsis ederekten Marmaris merkezde özellikle ev kadınlarına dönük kendi ev ekonomilerine katkısı olsun anlamında çalışmalarımızı ilerletiyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Sağ olun. Belediyemizden memnun musunuz? Öyle mi? İyi, peki. Biz de duyduğumuza çok memnun olduk bunu. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet. Başkanım, görüşmek üzere. Çok selam görüşürüz. Peki, peki. Hadi başkan. Çok teşekkür ederiz. Benim de sevgilerimi iletin. Çok geçmiş olsun. Estağfurullah. Çok geçmiş olsun. Ya özledik lütfen. Nasılsınız? İyi misiniz? Kaynanan beni seviyor gibi ama biraz az seviyor.
Ay, <laughs>
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
zor gidiyor. Keşke eczacılığın daha iyi temsil edip söz geçirebileceğimiz bir yerlerde yaşasaydık.
Umut var.
Zor zamanlar.
Umut var. Evet, zor günlerden geçiyoruz ama başarabiliriz.
İnşallah, evet.
Yani başka bir gelecek mümkün.
Umudumuz var hala.
O da bizim iradelerimizle olacak. Ama az kaldı.
otuz iki yıldır eczanem var. Böyle bir zaman hayal bile etmezdim yani.
Evet. Ne yapıyor? Halkım sigara içebiliyor mu? İçki içebiliyor mu?
Aa, İçemiyorlar zamdan.
Ya buraya şey diyorlar, e, vergi dairesi diyorlar, doğru mu? Merhabalar, kolay gelsin. Her sabah uyandığımızda güne nasıl başlayacağız bilemiyoruz. Döviz ne olacak, faiz ne olacak bilmiyoruz.
Kurtar bizi. Bitti Gerisini boş ver.
Tamam, hep beraber kurtaracağız. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Erkek arkadaşım.
Faturalar daha ödenemiyor da o yüzden.
Haklısınız. İnşallah kurtulacağız.
Az kaldı.
Evet.
Kolay gelsin.
Bir şeyler ikram edelim.
Nasılsınız?
Sağ
Çok teşekkür ederim. En güzel ikram güler yüzünüz işte. Bundan büyük ikram olur mu?
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Öğrenci, öğrenciler genellikle zaten.
Daha çok evet. Efendim, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Bir şeyler ikram
İnşallah
Bir şey
edeyim.
her şey daha güzel olacak.
ikram edeyim.
İnşallah.
Peki, saygılar, kolay gelsin.
Bir şey ikram edeyim.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Başkan.
Sizler nasılsınız?
İyiyiz valla da çok iyi değiliz.
Nasıl durumlar?
Çok kötü. Ee, özellikle kağıt fiyatlarında çok ciddi artışlar var. İnanın ki biz alışamadık Sayın Genel Başkan Yardımcım. Bu fiyatlara biz alışamadık. Müşterinin alışması mümkün değil. Bir kamyon kağıdı artık almamız mümkün değil.
Yani kırk bir yıllık emek, mücadele geldiği yer bu olmamalıydı yani.
Evet. Şu anda şunu yapıyoruz. Yani hem Marmaris piyasasında hem kardeşlerimle beraber olduğum için sadece ve sadece kendimizi korumaya aldık şu anda.
Evet, çok zor günlerden geçiyoruz ama e, çözüm var. Tüm mesele sizin ödediğiniz vergiler nereye harcanıyor? Biz nasıl belediyelerimizde mesela A K P'den aldığımız birçok belediyede inanılmaz personel yükü, borç yükü, yani çok ciddi sorunlar vardı. altı ayda bir bütçe disiplini uyguladılar. Öyle uçuk kaçık projelerden kaçtılar ve şeffaf bir yapı ortaya koydular ve altı ay sonra kendi kendini döndürmeye başladı. Devlet de böyle, aile de böyle, belediye de böyle, devlet de böyle. Eğer bir bütçe disiplini uygularsanız, kaynakları yerinde kullanırsanız, liyakata göre kadrolaşırsanız ve doğru kararlar alırsanız sonuç çözülüyor. O yüzden çözeceğiz. Hiç merak etmeyin.
İnşallah, İnşallah bekliyoruz. Biz
Umut var. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hoş bulduk efendim. İyi çalışmalar diliyoruz. Merhabalar. Nasılsınız? Lütfen rahatsız olmayın efendim. İyi yolculuklar. Sağlıklı günler dileriz. Ya, ya sorunlarınızı en iyi o biliyor. E biz de, biz de çözümleri oluşturmaya çalışıyoruz inşallah. Sağlıcakla kalın efendim. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Halkım çiçek alabiliyor mu?
Kolay gelsin. İyi, ne var ne yok?
Halkım çiçek alabiliyor mu?
Çok zor.
Ha?
Zor.
Ne olacak bu memleketin hali?
Vallahi değişim.
Değiştireceğiz. Değiştireceğiz.
Yol yok yani.
Halkın iktidarını kurarsak zenginlerin değil, rantçıların değil, kara paracıların değil, halkın iktidarını kurarsak çözeceğiz.
İnşallah. Başka bir yolu yok bunun.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Nasılsınız? Kolay gelsin. Lütfen rahatsız olmayın lütfen.
Genel Başkan Yardımcımız. Merhabalar.
Merhaba efendim. İyi misiniz? <laughs>
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi efendim e, size sormak lazım. Nasılız?
Koşturma içerisindeyiz, telaşlar.
Hiç iyi değiliz ya.
<laughs> Evet.
Cebelleşiyoruz yani.
Doğru doğru. Yani şimdi e, esnaf arkadaşlara uğradık.
Allah kolaylık versin esnafımıza.
Çiçekçisinden restoranına kadar, marketinden kırtasiyecisine kadar gerçekten çok e, zor bir süreçten geçiyoruz.
Ya hiç iyi değil.
Yani daha da zorlaşacak. Daha da zorlaşacak.
Kesinlikle öyle yani gün günden ağır geliyor.
Türkiye artık müzakere yeteneğini yitirdi. İstişare yeteneğini yitirdi. Karar alma süreçleriyle ilgili güvenilir ortamını yitirdi. Ve bize birileri diyor ki ben bu kadar sana imkan tanıyorum, bunu yaşayacaksın. Biz bunu hak etmiyoruz. Bu, bu bizim kaderimiz değil. Değiştireceğiz bunu.
Çok az kaldı. Biraz daha sabredelim.
Geliyor gelmekte olan.
<laughs> Aynen öyle.
İşler kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Valla hep beraber iyi olmamız lazım. Benim tek başına iyiliğimin hiçbir faydası yok. Hiçbir şey bizim kaderimiz değil. Kaderimizi kendimiz yaratırız. Eğer bir şeyler iyi gitmiyorsa düşünmek lazım. Niye iyi gitmiyor? Yoksa hani futbol takımı gibi değil bu iş. Bakın arkadaşlar, ekonomi, eğitim, sağlık her şeyi çözeriz biz. Ama ayrışırsak hiçbir şeyi çözemeyiz. Bizi ötekileştirecek bütün anlayışlardan kaçınmamız lazım. Her birimizin yaşam biçimi, inancı, tarzı farklı olabilir. Bunlar bizim zenginliğimiz.
Çok özür dilerim. Biri çıksa da dese ki ya gerçekten ben halkımın yanındayım. Samimiyetimle, her şeyimle halkın yanındayım. Yani biz ona diyeceğiz evet gerçekten bu başkan bizimle halkın içinden bir adam diyeceğiz. Yani sonuna kadar gideceğiz. Ama bir tanesi de yani çok özür dilerim. Cumhurbaşkanımız yani söylüyor söylüyor ama bir bakıyorsunuz hiçbir şey yapmamış adam.
Peki.
Yani şu anda benim görüşüm yani C H P bir tık daha ileride diğer partilere göre. Yani şimdi bir gün bugün bir seçim olmuş olsa gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Buraya gelmiş bir yanlış anlamayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben görüşümü söylüyorum. Gerçekten oyum C H P olacak. Çünkü onlardan daha biraz daha tık ileride görüyorum C H P.
İnşallah çözeceğiz.
Evet.
Mahcup olmayacağız.
İnşallah.
Allah mahcup etmesin.
İnşallah.
Şuna inanın, bu ülkenin sorunlarını çözecek kaynağı da var, insanı da var. Yeter ki o insanı liyakatlı olarak değerlendir, bu kaynakları da yerinde harca. Ben kendi çiftçime destek versem, ona katkı sağlasam da o üretse ya. Ama ne yapıyoruz? E sanayici perişan, çiftçi perişan, herkes perişan. Niye? Kaynakları yerinde kullanmadığımız için. Soru şu, benim vergim nereye gitti? Soru bu. Kendinize iyi bakın, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Elinize sağlık başkanım.
Hadi hayırlı işler,
Hayırlı
Çok sağ olun.
görüşürüz.
işler, görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başaracağız, hiç merak etmeyin. Birlikte başaracağız. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? İyi eğlenceler. Merhabalar, nasılsınız efendim? Teşekkürler. Kolay gelsin. Efendim iyi eğlenceler, bol şanslar. İyi eğlenceler. Merhaba, nasılsınız efendim? İyi misiniz? Memnun oldum. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Sağ olun. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Allah korusun sizleri. Hadi iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Evet amirim kolay gelsin. Hoş geldiniz. Allah yangınsız günler nasip etsin. İyi misiniz efendim?
Sefere gidiyoruz.
<laughs> Baskın basan mı?
Neden bu acele hemen geldin hemen kaçıyorsun?
Ha? Ha, kapıyı açık gördük.
Hani nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler, hayırlı kazançlar efendim. Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Allah yemeğin üstüne mi geldik?
Merhaba, hoş geldiniz. Bakayım kaynanan beni seviyor mu? Nerede ya? Çok az seviyormuş ya. Afiyet olsun. Yemek bitmiş.
Hemen yaparız.
<laughs> Yok yok yok, sağ ol. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Gayrimenkuller arttı herhalde.
Fiyatlar yükseldi, evet.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Merhabalar. Ne haber, nasılsınız? İyiyim, sağ olun, siz de iyisiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Merhabalar. Merhaba, nasılsınız? İyi Allah'a şükür. Nasılsınız? Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyisiniz. Nasılsınız? Evet, az kaldı. Merak etmeyin, az kaldı.